Bir zamanlar bir YouTuber yaşarmış. Bu YouTuber'ın ismi de Mert'miş. Bir gün Mert babasının yanından oyun oynamak için uzaklaşmak istediğinde babası Mert'e şöyle demiş.
Oğlum lütfen buralarda oyna. Sakın fazla uzaklaşma, tamam mı?
Aman ne olacak ki? Tamam tamam hiç uzaklaşma deyip yola koyulmuş. Aynı zamanlarda uzaklarda bir yerde Pamuk Şeker ailesi de yaşamaktaymış. Bu ailenin irice bir babası, orta boylu annesi ve pamuk gibi küçük bir çocuğu varmış. Pamuk Şeker ailesinin annesi çocuğu için her sabah erkenden kalkar, küçük çocuğuna güzel güzel yemekler hazırlarmış. Bir sabah küçük pamuk çocuk sabah erkenden kalkmış ve bir kaşık kahvaltısından almış ama o da ne? Mısır çok sıcakmış. Küçük çocuğun ağzı yanmış.
Anne bu çok sıcak. Ağzım yandı. Çok sıcakmış.
Oğlum birazcık soğumasını bekleyelim. Ondan sonra ağzın yanmasın.
Peki o zaman mısırlarımız soğuyana kadar dışarıda gezmeye ne dersin?
Çok güzel fikir. O zaman babana da söyleyelim. Hep beraber bir aile gezisi yapalım.
Yaşasın! Aile gezisi!
Pamuk ailesinin annesi, babası ve küçük çocuğu dışarıda gezintiye çıkmışlar. Bu arada Mert aynı yerlerde sürekli oyun oynamaktan çok sıkılmış. Daha farklı yerlerde oyun oynamak istiyormuş. Çünkü dış dünyayı çok merak ediyormuş. Of çok sıkıldım ya. Hep aynı yerlerde, hep aynı oyunları oynuyorum. Artık farklı bir şeyler yapmak istiyorum. Acaba farklı yerlerde oyun oynasam ne olur ki? Hiçbir şey de olmaz. Meraklı Mert etrafına şöyle bir bakınmış ve kimseyi göremeyince evden iyice uzaklaşmaya başlamış. Uzaklaştıktan sonra Mert çok yorulmuş. Hemen durup çevreyi izlemeye başlamış. Aa, her yer yemyeşil. Ne kadar güzel. Evden uzaklaşınca daha güzel yerler görüyorum demek ki. O zaman daha da uzaklaşayım, daha da güzel yerler göreyim. Çok iyi fikir. Meraklı Mert uzak diyarlara doğru gitmeye başlamış. Gitmiş gitmiş. Bu arada Pamuk Şeker ailesi parkta gezerken bir erik ağacı görmüş.
Ha, erik, erik var, erik var orada.
Oğlum ne yapıyorsun? Bırak şu ağacı, bırak.
Alacağım ama erik var baba.
Bırak.
Anne alacağım onu ya.
Oğlum babanı dinle.
Tamam anne doğru söylüyorsun ama erikler çok güzel duruyor. Baba lütfen alayım ya.
Erikler bizim değil oğlum. Onlar başkasının olduğu için yiyemeyiz.
Oğlum ben sana öğretmedim mi başkasının ağacından bir şey alınmaz, yiyilmez diye. Bu ağacın bir sahibi var değil mi? O sahibine izin almamız gerekir. İzin almadan bir şey yiyemeyiz.
Evet ya gerçekten çok haklısınız. Başkasına ait olan bir şey almam gerçekten de çok yanlış. Neyse kahvaltımla karnımı doyururum artık, ne yapayım.
Tüm bunlar olurken evinden çok fazla uzaklaşan Mert o kadar fazla yol yürümüş ki sonunda yolunu kaybetmiş. Geriye dönmeye çalışmış ama bir türlü geriye dönmenin yolunu bulamamış. Hem çok yorulmuş hem de karnı çok acıkmış. Yorgunluktan neredeyse ağlayacakmış artık. Biraz daha yürümüş. Yürürken karşısına bir ev çıkmış. Bu ev Pamuk Şeker ailesine aitmiş. Aa, burada bir ev var. Belki evin sahipleri bana yemek verir. Yemek verirlerse karnım da doyar. O zaman kapıyı tıklatayım. Bunun üzerine hemen Mert kapıyı tıklatmaya başlamış. Yavaş yavaş tıklatmış ama kapıyı açan olmamış. Beklemekten sabırsızlanan Mert bu sefer kapıyı daha hızlı tıklatmaya karar vermiş. Kapıyı hızlı hızlı tıklatmaya başlamış. Hızlı hızlı tıklatırken kapı birden açılıvermiş. Kapının açılmasına çok şaşıran Mert içeriye doğru kafasını uzatıp içeri doğru seslenmeye başlamış. Huhu, kimse yok mu? İçeri girdikten sonra masada duran biri büyük, biri orta, biri de küçük boy olan yemek dolu kaseleri görmüş.
Çok aç olduğundan en büyük kasedeki yemeği yemek istemiş. Kaşığı ağzına doğru götürdüğünde birden ağzı yanmış. Çünkü büyük kasedeki yemek çok sıcakmış. Çok sıcak mı? Ağzım yandı. Ne kadar sıcakmış ya. Bu kadar sıcak yemek olmaz. En iyisi ben şu yemekten yiyeyim. Bu sefer de hemen yanındaki orta boy kaseden bir kaşık almış. Fakat bu yemek de çok soğukmuş. Bu nasıl iş ya? Bu da çok soğukmuş. Bu çok sıcak, bu da çok soğuk. En iyisi şunu deneyeyim. Üçüncü ve en küçük olan kaseye kaşığını daldırmış bu sefer de. Ne kadar güzelmiş bu ya. Bu ne sıcak ne de soğuk. Bu ikisinin tam arası. Çok güzelmiş. Bunun hepsini yiyeyim bari. En küçük kasenin içindeki yemeği afiyetle silip süpürmüş ve çok beğenmiş. Mert kahvaltısını bitirip karnı doyunca içeriye geçmiş ve içeride 3 tane sandalye görmüş. Çok yorgun olduğu için bu sandalyelere oturmak istemiş. İlk olarak büyük sandalyeye oturmak istemiş ama üstüne bile çıkamamış. Üstüne çıkamayınca orta boy sandalyeyi denemek istemiş. Fakat bu sandalye de çok rahatsızmış. Hiç rahat edememiş bu sandalyede de. Son olarak küçük sandalyeyi denemeye karar vermiş. Bu sandalye tam istediği gibi hem rahat hem de boyuna çok uygunmuş. Keyifli keyifli otururken çatır diye bir ses duyulmuş. Sandalye birden kırılıvermiş. Mert kendini yerde bulmuş. Canı çok acımış. Ah kafam, kafam acıyor. Ya böyle sandalye mi yapılır arkadaş? Ne biçim sandalye yapmışsınız? İncecik bir oturdum kırıldı. Allah Allah. Neyse ben çok susadım. Su var mı ki bu evde acaba? Gidip bir bakayım. Bunun üzerine yandaki odaya girmiş. Yandaki odada su bulamamış ama biri büyük, biri orta, biri de küçük 3 bardak dolusu vişne suyu bulmuş. İlk olarak büyük bardaktaki vişne suyundan bir yudum almış. Fakat tadını hiç beğenmemiş. Çünkü hiç şekeri yokmuş. Daha sonra ortanca bardaktan bir yudum almış. Bu bardaktaki vişne suyu da çok şekerliymiş. Bunu da beğenmemiş. Son olarak küçük bardaktaki vişne suyundan bir yudum almış. Bu tam Mert'e göreymiş. Ne şekersiz ne de çok şekerliymiş. Buna bayılmış. Hemen hepsini lıkır lıkır içmiş. Ay, bu içecek de benim çok uykumu getirdi vallahi. Gidip de uyuyacak bir yer bulayım en iyisi. Mert hemen yan odaya geçip ilk gördüğü yatağa uzanıp hemen uyuyakalmış. Mert uyurken bir de ne olsun, Pamuk Şeker ailesi eve geri dönmüş. Pamuk Şeker ailesinin küçük çocuğu çok acıktığı için bir an önce yemek yemek istiyormuş. Bu yüzden hemen hep birlikte sofraya geçmişler. Babaları kasesine şöyle bir bakmış ve homurdanarak şöyle demiş.
Allah Allah. Biri benim yemeğimin tadına bakmış.
Anneleri de yemeğine şöyle bir bakmış ve yemeğine baktıktan sonra şöyle demiş.
Biri benim de kasemden tatmış. Kim tattı ki acaba?
Son olarak küçük çocuk da kasesine bakmış. Kasedeki yemeğin bittiğini görünce ağlamaya başlamış.
Biri benim de kasemden tatmış. Tatmakla kalmamış. Hem Hepsini yemiş. Dışarıda erik yemediğim yetmezmiş gibi eve gelince de aç kaldım ya. Of ya.
Hemen masadan kalkıp etrafa bakınmaya başlamışlar. O sırada babaları salondaki büyük sandalyesini fark etmiş.
Yahu biri benim sandalyeme oturmuş. Baksanıza yeri değişmiş.
Bunun üzerine anne de sandalyesine bakmış ve sandalyesine birisinin oturduğunu fark etmiş.
Biri benim de sandalyeme oturmuş. Benimkinin de yeri değişmiş.
Son olarak küçük çocuk da sandalyesine bakmış. Sandalyesini görünce bu sefer hıçkırarak ağlamaya başlamış.
Biri benim sandalyeme oturmuş. Oturmakla kalmamış, kırmış. Dışarıda o kadar gezip yorulduğumuz yetmezmiş gibi eve gelince hala oturamıyorum ya. <laughs>
Pamuk Şeker ailesi merakla etrafta gezinmeye başlamışlar. Gezinirlerken babaları kendi vişne suyunun içildiğini fark etmiş.
Biri benim vişne suyumu tatmış. Bu evde çok tuhaf şeyler oluyor bak, sıkılmaya başladım ben.
Hemen ardından anne de kendi vişne suyuna bakmış ve vişne suyunun içildiğini fark etmiş.
Biri benim de vişne suyumdan tatmış ve kaşığı içinde unutmuş.
Son olarak çocuk da vişne suyuna bakmış ve bu sefer bağırarak ağlamaya başlamış.
Anne baksana, biri benim de vişne suyumun tadına bakmış. Tadına bakmakla kalmamış. Hepsini içmiş. Bardağı da yeseydi keşke. Hepsini bitirmiş ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hem yemeğim bitiyor hem vişne suyum yapıyor ya. <laughs> Anlamadım ya.
Pamuk Şeker ailesi meraklı meraklı ev aramaya başlamışlar. O sırada küçük çocuk kendi yatağında bir başkasının yattığını fark etmiş.
Anne anne, biri benim yatağıma dokunmuş. Dokunmakla kalmamış. Hala uyuyor orada. Hem dışarıda bir şey yemedim, hem eve geldim bir şey içemedim. Böyle bir şey olur mu ya? Çıldıracağım ya. Neden hepsi bana oluyor ya?
Küçük çocuğun bağırmasıyla Mert hemen uyanmış ve karşısında 3 tane yabancı birini görünce çok korkmuş. Hemen koşarak oradan uzaklaşmış. Ne olduğunu anlam veremeyen Pamuk Şeker ailesi de meraklı meraklı Mert'i takip etmeye başlamışlar. Mert çok korktuğu için çok hızlı koşuyormuş. Koşarken babasını görmüş. Babasını görünce çok sevinmiş ve hemen babasına şöyle demiş. Özür dilerim babacığım. Evden birazcık uzaklaşmışım. Başıma bunların geleceğini düşünmedim.
Hiç önemli değil babacığım. Bundan sonra büyüklerinin sözünü dinle ki böyle şeyler bir daha başına gelmesin.
Tüm bu yaşadıklarından ders alan Mert bir daha asla babasının sözünden dışarı çıkmamış ve sonsuza kadar birlikte mutlu yaşamışlar. Peki ya Pamuk Şeker ailesine ne olmuş? Pamuk Şeker ailesi bu olanları görünce Mert'i affetmişler ve Mert'in videosuna like atmışlar. Çünkü bu videoyu çok sevmişler.